Merhabalar herkese. Yine bir akülü araba e, videosu ile karşınızdayım. Şu an görmüş olduğunuz akülü araba e, Furkan Toys'un üretmiş olduğu. E, yandan kapıları açılıp kapanabilir. Hatta direkt videoya girip girerken şöyle göstereyim. Gerçek arabaların açıldığı gibi şu şekilde çektiğim zaman dili içine giren bir e, şekilde. Ben oraya mani olmamışımdır umarım. Şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle görebilirsiniz. Hmm. Ee, Birçok yerinde ışıkları olan güzel jant kapakları mavi ve beyaz detayıyla yapılmış Maserati'ye benziyor önden bakınca böyle. Ee, yan aynalar açılıp kapanabiliyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yana açılıyor ve buradan geriye gitmiyor. Bu kadar. Uzaktan kumandalı çift motor. Normal dururken herhangi bir müzik çalmazken önde e, stop şey park lambaları yanıyor gördüğünüz gibi. E, dediğim gibi uzaktan kumandalı. Şu an park modunda olduğu için yanıp sönüyor. Şuradaki e, kumandayı görebilirsiniz. Park modunda olduğu için park modu özelliği var. Park modunu aldığın zaman ne akülü arabadaki e, çocuk bastığı zaman pedaldan gider ne de kumandadan gider. Bütün bir şekilde durmuş olur. Şöyle döndürelim tekrardan. E, akülü arabamız e, kullanım süresi sorulabiliyor bazen. E, genelde <laughs> sorulduğu konulardan biri o. E, bir saat, bir buçuk saat kadar gidebiliyor diyoruz. Üzerinde yedi amperlik aküsü var. Direksiyon motoru var. Arkasında iki tane motor var. Toplamda üç tane motoru var akülü arabamızın. Montajını yaptık. Demonte geliyordu. Tekerleri demonte geliyor. Koltuğu demonte. Direksiyonu demonte bir şekilde geliyor. Onların montajını yaptık. E, kumandasının piline taktık vesaire. Akü kutup başlarına taktık. İlk enerjiyi verdik. Akülü araba kendisini göstermeye başladı. Görmüş olduğunuz bu model, hemen şuradan bakalım. E, Furkan Toys'un şurada görünüyor. F R elli dokuz seksen, e, şöyle diyelim elli dokuz sekiz yüz altmış bir beyaz modeli diye geçiyor. Ve burada da şu Cool Motors diye görünüyor. Furkan Toys'un Cool Motors. Burada da en çok hani sorulan sorulardan biri de taşıma kapasitesi burada otuz beş kilogram olarak görünüyor. Tam netleştim bilmiyorum ama otuz beş kilogram yazıyor burada. üç yaştan sıfır ile üç yaş üzerine çizgi koymuşlar gördüğünüz gibi ama yandaki kapıları yüksek ve içeriden açılamadığı için kolay kolay çocuk içeriden dışarıya e, şey yapamaz, kalkamaz, çıkamaz. Yani birkaç yaşında çocuk kafasını tutabiliyorsa eğer hani ebeveyn eşliğinde görselinde kullanılabilir diye görüşüm var ama resmi <laughs> resmiyet taşımıyor tabii ki. Üretici ona demiş ki e, üç yaşa kadar binilmesin, üç yaştan sonrası binsin demiş.
Ben e, başka hı, biraz da yoruldum, üst üste birkaç tane video çektim, kusura bakmayın inanın. on iki volt bir amperlik şarj aleti görülüyor. Şu aşağıda hemen şurada gör-, görmüşsünüzdür belki. Ondan sonra kumandasını gördünüz. Kullanım kitapçığını, garanti evrakını gördünüz az önce. Onun haricinde de tekrardan ben ışıklarını yaktırayım ve birkaç tur açsın. Burada müzikleri var. Ayrıca bu müziklerin haricinde bir de e, şeye bağlanıyor. Sol tarafta bir tane daha e, yerimiz var. Şurada. Yani bir tuşa basarak diğer tarafa geçiyor. Bu müzikleri, içindeki olan müzikleri iptal ediyor. O tarafın diğer taraftaki müzik kutusunun içerisinde de kendi müzikleri var. Artı radyosu, U S B girişi vesaire var. Şöyle biraz sessiz bir şekilde dönsün. Instagram ve e, başka yerlerde ekleyeceğim videoyu elde etmiş olayım. Gerçi bir taraftan ben anlatabilirim. Onlar hep farklı sesler, farklı, e, farklı sesler montaj ediyorum, monte ediyorum. Montaj diyorum. <laughs> Konuşamıyorum da, kusura bakmayın. Dediğim gibi ön tarafındaki şu beyaz olan ledler, şuradaki ledler yanıyor ama mavi ledler, müzikle beraber yanan ledler e, yanmamış oluyor normalde. Normal hareket ederken. Müzik tuşuna bastığınız anda devreye giriyor. Gayet güzel bir akülü araba. E, çift motorlu dediğim gibi arka tarafından. E, biraz da sportif bir hava katmışlar. Direksiyonu böyle e, ortadan bölük şekilde şurada gör-, görürsünüz. Parmağım hala girmedi videonun ortası. Şuradaki bölümü kısmı görüyorsunuz. Gayet güzel. Genel olarak da yakınlaşacağım şimdi size. Ee, bir fikir edinebilmeniz için. Model numarasını vesaire de size tekrardan, yani YouTube videosunun başlangıcı olarak da yazacağım. Çeşitli yerlerde görebileceksiniz zaten. Şöyle biraz daha açı alayım kendime. İç kısım falan çok hoş. Yani gerçekten çok hoş. Şöyle gördüğünüz kadarıyla. Ha, koltuğu sert. Sert plastik. Hani Filsan'da da aslında hep sert plastiktir. Yani genelde sert plastik oluyor. Baby da birazcık yumuşak oluyor. Öyle söyleyeyim. Şurada şarj giriş yerimiz mevcut. Şurada, şurada hızlanma yeri yazıyor. Gerçi göremediniz. Şurası ileri, ileri vites, boş ve geri vites. üç kademeli. Tam burası da belli olmuyor ama forward. Ha, <laughs> gölgeye düşmüş. Boş, ileri, boş, geri. Stop diyor hani. Şurada manuel ve R C ibarelerimiz mevcut. Burası dediğim gibi hız. Sıfırdayken yavaş gidiyor. Birdeyken turbo modu alıyor. En hızlı hale geliyor. Buraya da bastığımız zaman anında hop direksiyondaki sesleri devre dışı bırakarak hani direksiyon sadece ışık göstergelerini yapmış oluyor. Işık göstergelerini yapmış oluyor bastığımız zaman. Ama buradan e, yan tarafındaki sisteme geçiyor.
Burada işte
Bluetooth mode.
Bluetooth mod.
Music mode.
Kendi içerisindeki müzikleri var.
Bluetooth mode.
Yine aynı şekilde Bluetooth modu var. Ve U S B takılabiliyor. Burada Furkan Oyuncan kendi haritasını, Google'daki haritasını eklemiş buraya. Şöyle bir netleştirebilir miyim? Aynen. Şöyle işte ne demiş? Mehmet Akif Ersoy, Anadolu Sokak Leyla, İstanbul'daki herhalde adresi. Görmüş olduğunuz şekilde şöyle netleşsin biraz. Bu açıdan da döndürmemi ister misiniz bilmiyorum ama şöyle de bir dönsün olmadı hazır elimdeyken. Böyle de bir dönsün. Bu açıdan da bir görün. Hem de ışıkları yanarken görün ki değişiklik olsun. Müzik yok ama en azından şu açıdan da görünsün. Sormak istediğiniz sorular olursa bilgim nispetinde de yardımcı olmaya çalışırım. Almak isterseniz de Sakarya Akülü Araba Dünya, iki tane A var arasında diye bir şey oluşturdum kendimce. Almak isterseniz yardımcı olabilirim. İller arasında nakliye konusunda yardımcı olabilirim. Telefon numaram da beş yüz kırk bir sekiz yüz elli beş elli dört on dört. <laughs> Ulaşabilirsiniz. Müsait zamanlarda akşam saat yedi ile on tercihimdir. <clears throat> Bu şekilde akülü arabamız. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Çünkü Furkan Toys piyasada sanki daha böyle özel üretim yapıyormuş gibi. Veya çok e, bilmiyorum ya yurt dışına üretiyor bilmiyorum Cool Motors olarak. E, Türkiye pazarında çok yok gibi. Hani e, belki bu akülü arabanın videosunu ilk defa ben çekiyorum. İlk defa da belki benim elime gelmiştir üretim bandından sonra. O şekilde diyebilirim. Yeni, yeni bir üretim. Ee, ama fena değil. Güzel. Akülü araba e, böyle görseli falan çok hoş. Öneriyorum yani. Bunlardan birkaç tane de sattım. Bilginiz olsun. Yani garantisi vesaire olan, arkasında duracağını düşündüğüm güvenilir bir firma. İmalatçı daha doğrusu, yani Türkiye'de fabrikası olan, yedek parçalarını bulabileceğiniz Pilsan, Baby Hop gibi bir firma. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Beğenip abone olursanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Güle güle, bay bay.